Akrep kadını, akrep kadını. <laughs> Biz daha iyisini yapana kadar bundan iyisi yok diye dönen reklamları biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, bir akreple tanıştıysanız ve onunla sevgiliyseniz daha iyisine koşmanız çok zor. Çünkü akrebin ateşi her yeri yakar, cayır cayır. Nasıl tutkuludur, nasıl sever sarar sarmalar. Kolay aidiyet duygusu oluşturmaz ama tutulduğu ve bağlandığı insandan penseyle böyle kerpetenle kopartamazlar. O kadar kıskançtır ki çıldırır kıskançlıktan. Asla paylaşmaz. Deli gibi kıskanır arkadaşlar ve kimseye güvenmez. Akrep özelliği nedir diye sorarsanız, ki benim de yükselenim akrep, kesinlikle güvensizdir arkadaşlar. Güvenmez. Ona kendini güvende hissettirirseniz eğer, ona ihanet etmeyeceğinizi verirseniz rahat edersiniz. <laughs> Yoksa sizin peşinizi asla bırakmaz. Bir de şöyle bir olay vardır akrebin. Bayram geldi diye yapılan ibnelikleri unutacak halimiz yok der akrep burcu. Çünkü asla unutmaz. İntikamını almak için öyle sabırla bekler ki alacağı intikamda da tek hamleyle sokar, öldürür ve geçer. Bir daha asla bakmaz arkasına. Akrebin tek güzel özelliği nedir biliyor musunuz? Çok güzel sever ya. Sizi öyle içine sokar ki her yeriniz akrep kadını olur. Sarar sarmalar ateş gibi. Akrepler severiz. Akrepler candır.